Gidelim buralardan.
Arjantin'e yaz mı geldi?
Hangi tarafa gidiyoruz?
Bu tarafa git.
Dolunaycığım bu taraftan.
Sen kovalama. Kovalarsan o daha hızlı. Dolunay. Dolunay.
Karşısı hep ördek.
Şu ördekleri çekiyor.
Çek çek çek.
Ördekler, kuğular.
E Bluetooth'un açık, şeyin açık.
Hiçbir şey olmaz.
Yerim kalmadı biliyor musun? Yalın bir acıdı, bir acıdı.
Ne zaman oldu? Gördün mü Dolunay?
Haydi. O yüzden bence konuşmayalım.
Dolunaycığım. Kuşlarda hiç kaçma diye bir şey yok ya. Hiç kaçayım gideyim. Hava çok güzel ya. Çok güzel bir yaz günü. Güneşli, hafif esiyor. Adamın üç dört tane beş tane köpeği var.
Aynen ben hırsızım değil mi?
Dolunay ne yaptın? Ablayı tutukladın mı? Ne yaptın kızım?
Vallahi
Sude ablası dolmayı çeviriyor.
Ya yapmıyorum. Ben de koşarken düşer diye.
Bir peşinden koşuyoruz diye dolmayı inadına inadına daha çok koşuyor.
Buradan metroya yine o tarafa mı gideceğiz?
Kalbime koy elini.
Evet, dün bu arkadaşları Puerto Madero'da görmüştük. Bugün buradalar. İnsanlar öğleden sonra tadını çıkartıyorlar.
Alacağım.
Herkes bir tarafta bir şey oynuyor, bir spor yapıyor, bir dinleniyor.
Eziyorum.
Kurtarın beni.
Doğru mu gidiyoruz?
Evet, bir akşamüstü gezmesi için Parque Centenario'ya geldik. Gezdik, dolaştık. Çayımızı içtik. Sohbetimizi ettik, videomuzu çektik. Güzel geçti.
Kaçıyoruz şimdi.
Şimdi evlere kaçıyoruz. Evet, insanlar güneşleniyor. Arjantin'de yaz mevsimi.
Akşam altı oldu. Hala güneş hissettiriyor. Tiş be tiş.
Genelde çay içiyorlar. Mate çayı içenleri görmek isteyenler böyle büyük parklara gelsin. Herkesin elinde mate çayı. Şurada insanlar oturuyor. Evet, güneş gidiyor, serinlik geliyor.
Ayağını acıtacaksın Dolunay.
Bu taraftan.
Evet.
İnatçı herhalde.
İnatçı inatçı. Takı.
Ne satıyor?
Küpe. Takı yapmış. Strawberry bilmem ne ismi var. Orada Instagram'ında yazmış. Takı satıyor. Arjantin'deki ender para kazanmaya çalışan insanlardan biri. <laughs> Ben burada para kazanmaya çalışanlara saygı duyuyorum. Ya şimdi Arjantinler'de benim gözlemim para kazanmaya karşılar.
Ya işte bak az önce gördün işte iki tane genç kız kek satıyordu.
Evet.
Değil mi? bin peso.
Geldi, geldi. Geldiler yanımıza.
Kaçtı? bin peso muydu? Kaç? Daha fazla ya.
Tabii tabii öyleydi.
Daha fazlaydı. bin iki yüz mü? bin dört yüz mü?
bin iki yüz mü? Hatırlamıyorum ama binin üstünde.
Limonlu tart yapmışlar.
Heh, iki tane. Düşünün yani bin peso bile olsa iki dilim şey ya otuz lira.
Saklama kabına koymuşlar. Tabii tabii. Evet.
Az para mı? Değil.
Yarım dolara unu alıp kekin dilimini bir dolara satıyorlar.
O kadar.
<laughs> Güzel.
Ama
Bir kekten iki kilo un parası çıkartıyor.
para kazanmak isteyen her şey var işte, onu demek istiyorum ya.
Evet.
Hani aslında tembellik başkalarına zenginlik getirebilir. Çalışarak da.
Geçen çok, geçen dedim dün arkadaşlara rehberlik yaparken çok büyük bir parktaydık. Rosedal'daydık, Gül Bahçesi'nde. Yani devasa bir alan. Bir tane bir şey satan yok. Kimse bir şey satmıyor.
Baban sana bir de yedek
Yani bir şeyden kastım şu. Susadık, su yok.
Ya.
Gölün etrafında iki üç tane sosis satan tezgah var. Onun dışında yani o kadar çok insan var ki. Onu dedim ya, birisi dedim burada su satsa zengin olur.
Ya ya.
Yani gerçekten satar da. Burada da öyle iş, şeye izin veriyorlar yani. Sokakta bir şey satmak yasak değil.
Gezerek açık olan fırsatları değerlendirebilirsin aslında.
Gözlemiyorlar.
Hani geçen Florida'da istila oldu, sinek istilası. Hiçbir dükkanda e, sinek kovucu yoktu, sprey ya da kremi. İnanın o gün seksen centlik şeyi beş dolar yedi dolar desen kapış kapışa gider. Yani işte bunlar hep bir fırsat, gözlem. Hani bu bizim gözlemlerimiz. Hani burada milletin tembelliği para kazandırabilir aslında. Durum öyle.
Evet. Çok çok basit para kazanılacak şeyler var ama yani ya çalışmaya alışkın değiller. Dolunaycığım yürüyemediğini iddia ediyor. Bakayım da onlar. Harikasın bir tanem gel.
Gel Betül ablanın kucağına.
Yılan oluyor.
Gezgin mi? Aynen. Brezilya, Arjantin gezdik, bir ülke daha gezdik.
Dolunay'a bisiklet aldığımızda diyorum Dolunay peluşlarının içine doldurursun. Aynı onun gibi gezdirirsin.
Evet.
Gittik geldik, hala araç arızalı bekliyor burada.
Evet, garibim.
Evet aynen.
Buralar Almagro. Benim sevdiğim yerler Almagro, Caballito. Almagro sessiz sakin bir yer.
Aynen.